Yani devletin belirlediği asgari ücret resmi olarak açlık sınırının bile altında. Hep bu böyle kaldı yalnız, dikkat ederseniz. Bu şu anlama geliyor. Türkiye'de milyonlarca emekçi açlık sınırında yaşıyor. Zaten neden asgari ücret vermek zorundasınız ki? Asgari ücret verilen sebepler var. Yani bu kadar insan asgari ücret veriliyorsa bu işte bir sorun var demektir. Asgari ücretlinin durumu her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Elektrik, doğalgaz, su faturaları, kira, ulaşım ve gıda fiyatları. Maaşın yarısı sadece mutfak masrafına gidiyor. Geriye kalanla kira mı ödeyeceksiniz, çocuk mu okutacaksınız, yoksa ulaşım masrafını mı karşılayacaksınız? Hadi geçtim. Ya çocuklarınız bir şey isteyecek marketten, onu alamayacaksınız. Hadi onu aldınız diyelim, ekstra sağlık sorunu çıkacak, şu bu. Ya gerçekten bu tablo basit bir ekonomik sorun değil. Toplumsal bir çöküşe doğru gidiyor.